Zonguldak'ta bir hafta arayla parçalanmış şekilde, iç organları alınmış şekilde iki kedi cesedi bulundu. Polis ekipleri de konuyla ilgili inceleme başlattı.
Biri bu.
Yani o arka ekmek kırıntıları falan da atmışlar zaten. Bazen şuralarda denk.
Ya bunlar için caydırıcı cezalar olması lazım. Yani e, gerçekten iki ay boyunca zorunlu barınaklarda barınaklarda bu hayvanların pisliklerini temizleyeceksin. İt gibi çalıştıracaksın. Şu civarlarda.
Burada akciğerin oradan, kaburgaların oradan komple kesmişler. İç tarafını sıyıracak şekilde almışlar. Yani içeride hiçbir organ kalmamış. Sadece deriyi bırakmış. Onunla beraber şu omurganın da iç tarafını kırmış gibi gözüküyor ama profesyonel bir şekilde gelmiş buraya. Hani bu tarafını ve bu tarafını çok profesyonel şekilde kesmiş. Bu bacaklarındaki yerde bu derinin sanki keserken en son sıyırması gibi gözüküyor kas dokusu. Çünkü burada kemik dışarıda ama yine kas dokusu burada mevcut gözüküyor. Fotoğrafta derisiyle birlikte organlar da komple çıkarılmış. Yani organlar dahil alınmış. Bir organ kalmamış. Burası toraks olarak fotoğraftan gözüküyor. Yani göğüs kafesi gibi düşünün. Böbrekleri, karaciğeri, midesi tamamen alınmış. Burası alt taraftan doğru kesilmiş gibi gözüküyor. Herhangi bir tıraş yok zaten.
Ee, yeğenim buradaydı. Akşam buraya geldiğimde e, dükkanımızın önünde bir tane kedi, öldürülmüş bir kedinin fotoğrafını gösterdi bana. Ee, küçük yavru bir kediydi. İlk etapta olayın üstüne hani çok irdelemedik, düşmedik. Ee, bir hayvan parçalaması tarzında bir olaydır falan diye düşündük. Hani e, aradan bir hafta gibi bir süre zarfı geçtiğinde e, aynı olayın tekrar bu arka tarafta e, başka bir kediye de yapıldığı buradaki birkaç arkadaşımız tarafından görülmüş. Ee, bir öğrenci kız arkadaşımız görmüş. Ondan ziyade mahallenin iki üç tane çocuğu. Sonrasında olayı e, veteriner kurumlarına taşıdık. E, içeriğini anlayabilmek, öğrenilmek adına bu hayvanlar e, Birazcık daha yani boğularak öldürülmekten ziyade vücutları kesilerek, belli kısımları kesilerek öldürülmüş. Yani bir hayvan parçalamasından ziyade e, bunu insan yani söylemek istemese dahi galiba e, insanlar tarafından yapılan bir işkence türü. Artık ne amaçla ne sebeple yapıldığı belli olmayan bir şey. E, buradaki kamera kayıtlarına ulaşmaya çalışıyoruz. Olayın nasıl ve kim tarafından yapıldığına dair. Eğer bir şeyler bulabilirsek zaten olayın üstüne gideceğiz. Kesinlikle hani e, karşılıksız bırakmayacağız. Adli makamlarda aranabilecek tüm hakları arayacağız. Sadece e, bu olayla ilgili hani kurumlarımızın da daha çok özen göstermesini, olayın örtbas etmemesini istiyoruz. Daha insanları caydıracak, bu kötü şeyleri yapacak insanları caydıracak daha ağır e, kararların, cezaların alınmasını istiyoruz. Sonuçta bu hayvan sokakta yaşıyor diye yani e, öldürülmeyi hak etmiyor veya kimse tarafından zarar görmeyi hak etmiyor. Bütün hayatındaki mesela etnik, devletle ilgili kurumları elinden alacaksın. Buna yani direkt ben e, ağır bir cezayla yargılayacaksın ki en azından.
Yani gördüğümüz kadarıyla, en azından fotoğrafta gördüğümüz kadarıyla söyleyebiliriz. Çok profesyonel kesikler olabilir. Yani direkt abdomen bölgesinden iki parça şeklinde alınmış, bütün organları çıkı-, çıkarılmış bir şekilde. Yani bunu yapan insan, yani insan demek de çok zor bunu yapan için ama bayağı bir sıkıntılı hale sokmuş kediyi. Yani burada yorum olarak şunu diyebiliriz. Fotoğraftan gördüğüm kadarıyla yine içerisi tamamen düzgün kesiklerle açılmış. Organların ne için kullanıldığı, ne yapıldığını söylemek çok zor ama yani yapılan işlem çok sıkıntılı bir işlem. Bunu bir insanın bile isteye nasıl yapabileceğini aklımız almıyor.
Bunu yapabilme kabiliyetine kimler sahiptir?
Yani en azından eli bıçak tutan, bisturi tutabilen birinin bunu yapmış olması gerekiyor. Çünkü normal bir vatandaş o şekilde düz kesiler atması çok mümkün gözükmüyor. En azından fotoğrafta gördüğümüz kadarıyla bunu bu şekilde yorumlamak bence doğru olur. Yani şimdi burada çocuğun iç organlarını hiç görmedik biz. Bu deriler çürümeye bağlı olarak da çıkmış olabilir ya da bunu yapan insanın yine aynı şekilde derileri de soymuş olabileceğini düşünebiliriz. Yani burada rigor mortis'in şekillenmesi, yani ölüm sertliğinin şekillenmesi yaklaşık iki dört saat civarında bulur. Yani o sertliğin burada sertleşmeden önce bulunabilir ya da bu ölüm sertliğinin geçtiği senaryolarda aynı şekilde yumuşak bulunabilir ama sıcak bulunması, bu şekilde bulunması vakanın bulunduktan çok kısa zaman önce yapıldığı anlamına gelebilir. Yani burada şöyle iki yorum yapılabilir. Hani punktur yarası, enfektif bir yaranın bu kadar ilerlemesi genelde çok bekle-, çok beklenmez. Bu kadar ilerlene kadar zaten bir insan görüp bunu halkımızdan biri görüp iyi niyetli biri bir veteriner kliniğe ya da bir hekime götüre, götürürdü. Bunun bu şekilde olmasının biri kasıtlı bir şekilde kesilmiş olabileceği anlamına birazcık daha fazla geliyor en azından.
Zonguldak'ta adeta kan donduran bir olay meydana geldi. Bir hafta arayla iki kedi cesedi bulundu. Bu kedi cesetlerinin iç organları alınmış bir haldeydi ve e, durum polise intikal edince de inceleme başlatıldı. Bizler de veteriner hekimlere sorduk. Bu kesikler veya bu yaralanmalar neye bağlı olabilir? Veteriner hekimlerin cevabı ise şuydu. Bu kesikler ne yazık ki bir insan eliyle yapılmıştı ve bisturi veya neşter kullanılmıştı. Çünkü kaburganın altındaki bütün organlar alınmıştı ve kaburga kırılmadan bu kesikler yapılmıştı. Yani işini yapan yaptığı şeyi biliyordu demek doğru olur. Evet, kan donduran olay tam arkamda görünen sokakta veya yeşillik alanların birinde yaşandığı düşünülüyor. Çünkü kediler bu noktada bulundu. Kedilerden birini e, sokak kedileri yine bir dükkanın önüne taşımıştı. Diğerini de mahallede yaşayan çocuklar görmüştü. Bunlar e, vatandaşlar arasında, sokakta yaşayanlar arasında dilden dile dolaştı ve e, en sonunda polise sirayet etti. Polis ekipleri de konuyla ilgili inceleme başlattı.